Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu evi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Kamp ateşi var burada. Görüş olsun diye. Onarım tezgahı. İçine sandıklar. Fırın bölümü. Burada da yine görüş için kamp ateşi. Garaj kapısı. 3 tane üst katta 3 tane kapı var. Yok, 4 tane pardon. Garaj burayı koruyor. Sandık. Küçük. Yine bir tane daha kamp ateşi. Burada da yine bir tane daha var. Burada iki tane büyük sandık, iki tane ahşap sandık. Bu evde 1149 tane tas, 169 tane de metal istiyor. Dur bir. Böyle bir ev arkadaşlar. Etrafta ben bir şey mi? Bir şey mi? Yok. Ha, bunu da satmışlar. Diyeceğim de neyse. Hemen gösteriyorum. Uzaklaşalım. Alta 4 tane kare. Burayı full kapatıyoruz. Tasa giriş yapıyoruz. Heykel, metal, tahta. Tahtayı tavsiye etmiyorum. 3 tane çıla hemen gidiyor. Böyle safe vermiş oluyorsunuz. Bu arada ev yaparken alet dolabını nereye attığınız çok önemli bir husustur. Alet dolabı ne diyelim buraya attığınızda olmaz. Ev olmuyor. Bu taraftaki bu tarafa atıyorsunuz. Aslında bu tarafa da olur da her tarafa olur. Onun yanından çıksa vereceksiniz sadece. Buraya bir tane yarım duvar. Üstünde bir tane zemin. Böyle çıkıp gezebileceğiniz bir alan. Buraya ister rampa koyup yapabilirsiniz. Ben rampayı koymayacağım. Oraya biraz ulaşması zor. Hemen içini dizelim. Buraya böyle geçip atıyorsunuz bir tane duvara en yakın şekilde. Buraya da böyle duvara en yakın şekilde shift'e basarak. Buraya böyle değil de böyle atın. Açılması olmaz. Böyle bir tane de kamp ateşi işinizi görür. Kamp ateşi koymak istemiyorsanız Kendiniz de özelleştirebilirsiniz. Bu evi büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Size kalmış bir durum. Isık koyabilirsiniz. Mesela tavan lambası. Bir tane daha tavuk yok, pardon. Balık kutusu muydu neydi? Böyle bir lamba da vardı yakıtta çalışan. Böyle iki tane, biri dik olacak, biri de yan olacak bir şekilde iki tane atıyoruz sandığımızı. Bu tarafa iki tane ahşap sandık atıyoruz. Üç tane olmaz. İki tane işimizi görür zaten. Buraya ekstra bir şey atmanıza gerek yok. Atılmıyor zaten. Ondan sonra buraya, yani gelişmemiş olacağı için burada seviye 2 nerede? He, seviye 2'yi atmışsın ben galiba. Evet, seviye 2'yi atmışsın. Öğeler. Çalışma tezgahını basalım. Bir tane söyle. Sonra altına söyle dik olacak şekilde bu yönde iki tane ahşap sandık atıyoruz. Ondan sonra bu arada karısı masası çok önemli. Normal borutu çok isterken burada daha az istiyor. Buraya metal kapı olmaz. Üste çıkısı engeller. Onun yerine garaj atıyoruz. Ondan sonra bir üst katı hemen yapalım. Şöyle. Şu tarafa yine bir duvar. Burayı da kapatıyoruz. Burası hariç. Buraya bir tane kapı girişi atıyoruz. Çift kapı girişi. Onu hatırlatayım. Sonra buraya sandık diyorum. Fırın atıyoruz 4 tane. Daha fazla da atabilirsiniz de. Yani bu kapı çerçevesini engeller. Engellemez de buradan gözükür ne oldu. Önermiyorum o yüzden.
Arkaya surdan böyle zıplayarak şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya bakabilirsiniz. Buraya yine bir tane daha. Tabii o olmadan olmuyor çoğu ev. Kamp ateşi. Bu evde çok fazla kamp ateşi olacak. Bu şuraya da bir tane atıyoruz. Şuraya da atalım. Buraya bir tane onarım tezgahı. Buraya da dik olarak iki tane. Bu arada buraya da atılıyor. Ben atmayı unuttum, pardon. Burayı dik atılmıyor, sığmıyor ama buraya dik olarak iki tane atabilirsiniz. 3 tane atabiliyor bu arada. 3 tane. Yani yer sıkıntısı olacağı için bu evde bulabildiğiniz kadar yere sandık atmak en iyisi. Sonra buraya çift atmışız. Buraya da atalım. Şöyle. Başka içle ilgili bir şeyimiz kalmadı. Sonra buraya nasıl çıkarız onu yapacağım. Tabi garajınız varsa daha fazladan atabilirsiniz buraya mesela. Buraya bir tane, ismini unuttum. Temel atıyoruz. Kare temel. Buraya da şöyle üçgen çatı olur. Ama ben tabii ki de çatıyı öneriyorum. Böyle gördüğünüz üzere rahatça çıkabiliyoruz. Kapıda pusması kolay. Yani söyle adam sizi bekler. Pat diye sıkar sıktığım gibi. Buraya diyelim raid attınız. Raid'de malzeme kaldı. Onun için bir tane sandık atıyoruz. Su mesela eve gittiniz. Bir tane ev yağmaladınız. Hemen geldiniz. Açtınız. Böyle bıraktınız, sonra hemen gittiniz. O mantıkta bir ev bu. Şöyle ismi yaramayanlar zaten evimiz bu kadar. Yakamıyorum bu arada. Bu benim Rust Reborn haritasında yok. Bu haritada Bedwars Arena ölüm gibi şeyler de var. Ölüm maçı. Bunu kapatınca buralar kapanıyor bu arada, merak etmeyin. Ha, buraya kapı atmayı unuttuk. Şuradan hızlıca ben bir tane kapı basayım. Geri çıkmayayım.
Bu arada pencere de atabilirsiniz. Diyelim şu tarafa bir tane pencere attınız. Penceremizi atalım. Sağlamlaştırılmış cam pencere dışında şey atın. İsmi neydi? Burada var mıdır? Yok. Yani bunları da atabilirsiniz de. Izgaradır filandır. Onları atabilirsiniz. Onun yerine bir tane güçlendirilmiş cam pencere. Mermi geçiriyor diye hatırlıyorum. Eğer geçirmiyorsa bunları da kullanabilirsiniz. Şuradan silahımızı alalım. Attık ya. Bu geçiriyor diye hatırlıyorum. Ha, geçirmiyor mu bu? Onun için bir şey koymanız lazım. Şöyle bir tane defledin. Hemen test edelim. Patlayıcı olduğu için mi geçmiyor acaba? Patlayıcı vardı en son. Yok, olmuyor. Onun yerine şey de atabilirsiniz. İsmi neydi? Bu olmuyormuş. Yani bunu atmayın da. Nerede bu? İnsattaydı pardon. Yanlış saçmış. Metal veya dikey de atabilirsiniz. Bunları öneriyorum. Bakın mesela. Yani bu biraz alta tam göstermiyor da siz biliyorum. Attınız ya, adamlar sizi vurmasın diye. He, bu cama atılıyor. Bu biraz daha geriye atıp. Ha, yok, olmuyor. Sadece bu atılıyor. O camlarda o zaman. Mümkün. Dikey atarsanız şuraları da rahat görürsünüz. Şöyle bir alanınız da olur. Bakın mesela şuraya görebiliyorum. Buraya atılıyor mu? Evet. Atılmıyormuş maalesef. Onu atsaydık mermi geçmeyecekti mesela.
Yani buna kilit atmanız ne olur ne olmaz bilmiyorum da. Ha, dışarıda kaldı değil mi bu? Evet. Sarıdan açılıyor. Açılmamız lazım. Şöyle açalım. Kilidi alalım. Sökelim kapıyı. Onun yerine içeriye atalım. Bu arada içeriye atmanızda fayda var. Bu içeriye atılıyor, onu biliyorum. Bakın mesela buradan atabilirsiniz. Hatta bunu sökelim. Bununla zaten daha iyisiniz olmaz. Bunu düşürürsünüz, kapatırsınız. Bunun metali varsa metalini atarsınız işte. Şunu yaparsınız, bunu yaparsınız. Fark etmez. Asap metal bunu da atabilirsiniz bu arada. Bu mermi geçiriyor diye hatırlıyorum. Evet, geçiriyor. Canı gidip gitmediğini şunu anlayabiliyoruz. Bunu da hatta böyle atın ya. Buraya bir tane pencere atalım. Sonra asap kapı zaten. Bir şey olmaz. Evet, böyle dıştan böyle gözüküyor. Fake de atabilirsiniz tabii ki de. Atmayın diye bir şey yok. Şöyle. Buraya atın uzunu, ben size söyleyeyim. Böyle buraya kareyle atabilirsiniz. Hızlı atınca tabii ki de tasılı atıyor. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yapabiliyorsanız. Şöyle bir şuraya şöyle bir duvar attığınızda burası gözükür. Bunu yıktık diyelim. Bu böyle yakalmıyor. Ya şöyle yapabilirsiniz. Aa, oluyormuş hatta. Şöyle yapın. Bu biraz daha güvenli.
Yani Deep Web eviniz zaten zordu da. Bu biraz fazla oldu. Eko'ya bastıracağım size. Kıralım. Burası açık kalacak bu arada. Onu ben size söyleyeyim. Böyle merdivenle de pusulmasın diyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Nasıl rahat edeceksiniz ona göre bir şey yapabilirsiniz. Şuradan mesela kapımızı alalım. Ha, doğru, tekli kapı yoktu. Şöyle buraya da bir tane atarsınız. Loot'u bıraktım gittim raid dediğim eve. Yoksa önemli bir şey oldu. Oradan loot kopardım. Gitmem lazım geriye. Onu yapabilirsiniz. Fake'leri hemen ayarlayalım. Buraya da daha fake lazım. En sonunda kaç tane ister onu göstereceğim. Bu arada o üste atmanızda fayda var da ben atmayı unuttum. Söyle, atılıyor mu? Evet ama uğraştıracak. Söyle kırayım. Rust solo videosu veya solo videosu gelsin mi? İsteyenler yoruma yazsın. Ona göre atıp atmayacağımı belirleyeceğim. Bu arada taret atmanıza fayda var evinize. Mesela suraları falan taret atabilirsiniz etrafında metal çitle çevirip. Yani hapishane duvarıyla yani. Hapishane duvarı. Hücre hapishane duvarıyla çevrelerseniz bunun içinden mermi geçiyor. Yani şöyle göstereyim.
Burada yok. Üste çıkmam lazım. Bu arada çok fazla roket veya patlayıcı bilemediğiniz seçil ister. Yani güzel bir ev. Bu arada bunlar böyle atılmaz. Kapı girisine atılır. Yani çalışmaz da böyle açılmaz etmez. Kapı, hücre kapısı atarsanız da geçirir. Bakarsanız bot hala geç, bot için hala geçiyor. Yani taret için pardon. Şurayı da hazır yapalım. Bu arada oyunda en sinir olup olamayacağınız şey ise duvardan girmeleri evinize. Ben çok sinir oluyorum mesela. Evimizin son hali de böyle gözüküyor. Pardon. Bu arada burayı iptal edin ya. Bir şey olmaz. Yani surdan girseler maksimum o sandık bölümünüzü alabiliyorlar. Ama ilk attığım gibi de yapabilirsiniz. Hiç güzel durmaz yani ama. Böyle güzel bir tane ev. Buradan yine bakabiliyorsunuz. Rafa gerek yok. Güzel böyle bir evdi. İzlediğiniz için sağ olun. Abone olup like atmayı unutmayın.